Oo, hayatım hoş geldin. Nasılsın? Gelir gelmez hemen öpücükleri bolma istersen. <laughs> Ne diyorum, sen ne yapıyorsun ya? Ben de seni çok özledim. Ya, ya beni ne kadar çok güldürüyorsun. Bak dur <laughs> beni güldürme. <laughs> Gerçekten güldürme bak. Ben de seni çok özledim. Aa, biliyorum yorgunsun. Aa, ben de çok yorgunum biliyor musun yani. O kadar çok işim vardı ki oradan oraya koşturmak, koşturmak, koşturmak. Gerçekten beni çok yordu inan. Ya tamam bak, seni seviyorum ya. Böyle yapma bak. Tamam bak. Uzak dur. <laughs> Beni güldürme bak. Biliyorsun ki senin yanındayken mutluyum, huzurluyum ve <laughs> fazla gülüyorum. Bu güzel bir şey. <laughs> Tamam, kötü bir şey değil. Ama sen böyle yapınca bir de gıdıklayınca olmuyor bak. Bozuşacağız seninle. Evet ya. Bahar geldi diye dışarıda bayağı yağmur var. Üşüdüm az önce. <laughs> Hayır, ısıtmanı istemiyorum. <laughs> Ya sus gerçekten. Tamam, sonra ısıtırsın. <laughs> Hmm. Ay çok yoruldum ya. Çok yorgunum. Hem yağmurdu hem soğuktu hem de işler yoğundu. Gerçekten seni de çok özledim. Her şeye rağmen aklımdaydın. <laughs> Ah, gerçekten çok yorgunum. Hayır, öpünce geçer. Denemek lazım. Bence bilemedim, bir şey diyemedim şimdi. Yani denemiş oldun ama bir tık düştü gibi yani. Tamam, yeterli bu kadar. Bu kadar düşmesi yeterli. <laughs> Daha sonra devam edersin. Sen anlatsana, günün nasıl geçti? Hep beni konuştuk. Senin yanındayken bile konuşamıyorum.
Evet. Anlıyorum. Sen de çok yoğundun. Yani çok yoğun olsak da birbirimizi hala özlüyoruz. Böyle daha fazla özlüyoruz. Evet. Bu arada yemek yedin mi? Yemek yemediysen bir şeyler yiyebiliriz. Yok, aslında ben aç değilim. Yani ama biraz sonra bir şeyler içsek güzel olabilir. Tamam, o zaman bir şeyler içeriz ya. Böyle sıcak. Evet, üşüdüm ama sıcak bir şeyler içsem geçebilir. Hayır, sen ısıtma kesinlikle. Hayır, hayır, hayır. <laughs> Biraz sonra televizyonun karşısına geçip şöyle kahvelerimizi yanına. Bir de bir tane battaniye ama ortaklaşa kullanabileceğimiz. <laughs> Tamam, tamam. Daha fazla gerisini getirmeyeceğim. <laughs> Tamam, aklında canlansın. Şu an yapmıyoruz. <laughs> Tamam, sus. Ondan sonra uyuruz ya gerçekten. Çok yorgunuz ikimiz de. Ve saat de çok erken sayılmaz açıkçası. Evet, içeriz sonra güzel bir uyku ve yarın güne bomba gibi başlarız. <laughs> Tamam. O zaman ben gideyim kahveleri koyayım. Kahve değil mi? Sen salep içeceksin. Evet ama o da doğru. Doğruyu söylüyorsun. Kahve içersek uykumuz kaçabilir. Ve bunu hiç istemeyiz. <laughs> Tamam tamam. Gidip hemen yapıyorum. Sonra görüşürüz. Sen de mutfağa gelmek istiyorsun. Bence gelme. Bence gelme. Tavsiye ederim. <laughs> Tamam sonra tamam ben hemen gidip yapıyorum. Sonra televizyona geçiyoruz. Tamam mı? Hadi.